Ben Kaan Kalender, Poyraz Kalender'in babasıyım. Ee, biz motocross sporuyla ilgileniyoruz. Daha doğrusu bu Poyraz sayesinde daha da gelişti diyelim. Bizim merakımız vardı ama içerisinde değildik bu camianın. Ee, daha sonrasında Poyraz'ın e, bu parkurdaki yeteneğiyle beraber biz de e, motocross camiasının içine girmiş bulunduk. İlk başta e, iki bin yirmi beşin sene başında, yani bu senenin sene başında bu bir merakla başladı. E, bir arkadaşımızın çocuğunun motoruyla ilk bir denemesini yaptı, motosikletiyle. Daha önce bisiklet kullanabiliyordu. İki tekerlekliye geçmişti. Biz de bir denetelim istedik. Daha sonra orada bir yeteneğini fark edince hem arkadaşlar hem ben dedik ki neden olmasın. Hemen akabinde bir motosiklet aldık Poyraz'a. Bir eğitim motoru aldık aslında. Bu eğitim motoruyla birkaç sürüş yaptı. Onun da merakı çoğaldı bu motor sporlarına, motosiklet sporlarına. Daha sonrasında e, biz parkurumuz vardı. Ufak bir bahçemiz, e, tarlamız. Burayı düzenledik. Parkura çevirdik. E, parkurda ufak tefek eğitimlere başladı. Daha önceden e, yakın arkadaşlarım da var motocross yarışlarına katılmış olan. Onlarla beraber, onların eğitimleriyle beraber Poyraz kendini biraz daha geliştirdi. Ve bu sporu biraz antrenman istiyor, disiplin istiyor. E, Poyraz da severek yaptığı için biz bol bol antrenman yapabildik. Evimize de yakın olduğu için parkur. Daha sonrasında yetenek ilerledikçe dedik ki bunu bir yarışlarına sokalım. Eğer bir fırsatını bulabilirsek. E, Motosiklet Federasyonu, Türkiye Motosiklet Federasyonu ile iletişime geçtik. Durumu izah ettik dedik. Çocuğumuz işte o zaman beş yaşındaydı. beş yaşında e, motosiklet sürüyor. Eğitim motoruyla, motosikletiyle güzel antrenman yaptırıyoruz. Biz dedik yarışlara sokabilir miyiz? Onlar da dediler ki beş sekiz yaş kategorisi elli cc mini kategorisi var motocross departmanında, motocross branşında. E, o branşta deneyebilirsiniz dedi. E, biz de lisans çıkarmak istedik. Sağ olsunlar İznik, İzmok Motorspor Kulübü ile iletişime geçtik. E, lisansını çıkardı Poyraz'ın. Motosiklet Federasyonu'nun lisanslı bir sporcusu oldu. E, İlk yarışlar bizim Mayıs ayında başladı. Afyon'da daha ilk yarışında Poyraz ikincilik elde etti. Daha sonrasında biz antrenmanlara üst üstüne yüklenmeye başladık. Daha çok antrenman yapmaya başladık. Motoru daha çok sevmeye başladık. Kupa kaldırınca daha çok motive oldu. Ee, İlk başta hobi amaçlı başlayan spor bizim için e, bir yarışmanın içerisinde bulduk kendimizi bir anda. Eğlendik. O eğlendikçe biz daha çok eğlendik. Şu anda keyif alıyoruz. Yani o da keyif alıyor motor, motosiklet sürmekten. Biz de çok keyif alıyoruz onu izlemekten.
E, bütçemiz yettiğince biz de elimizden geldiğince destek sağlayacağız. Konunun gittiği yere kadar. E, bir Toprak Razgatlıoğlu, bir Kenan Sofuoğlu olur, olmaz tartışılır ama biz şu an bulunduğumuz pozisyondan çok mutluyuz, çok keyif alıyoruz değil mi Poyraz? Önemli olan çocuklardaki bu yeteneği ortaya çıkarmak. E, eğitim hayatına da faydası oluyor. Çünkü e, arazide, parkurda, doğanın içerisinde yaptığı spor sayesinde e, derslerine de motive olabiliyor. E, hocaları da gayet memnun. E, benim tavsiyem herkes e, küçük yaşta elinden geldiğince yönlendirsinler çocuklarını. E, bu çok önemli. Yani gelişimleri için çok önemli. Afyon'daki yarışta Poyraz ilk yarış olmasına rağmen güzel bir performans sergiledi. Yarışı ikincilikle tamamladı. Cumartesi günkü yarışı birinci oldu. Pazar günkü yarışta e, ufak bir kaza yaşadı ve üçüncülüğe düştü. Ama e, genel klasmanda e, Afyon etabını ikincilikle tamamlamış oldu. İlk kupasını kazandı. Daha sonraki etapların hepsinde biz kupa kaldırdık Poyraz'da. Antrenmanlarımıza daha şekle yapmaya başladık ilk yarıştan sonra o atmosferi soluyunca. E, ve bunun sayesinde bu sezonki altı yarışın üç tanesini birincilik, e, birini üçüncülük, iki yarışı da ikincilikle bitirmiş olduk. Son iki yarışta topladığımız puanlarla e, birincilik alarak son iki yarışımızda Fethiye etabı ve e, Hayrabolu, Tekirdağ Hayrabolu etabında genel klasmanda da e, iki yüz elli iki puana yakalayıp e, genel klasmanda da birinci olduk. E, bu bizim için önemliydi çünkü e, genel klasman şampiyonluğu da e, her yarış gibi çok önemli. Ve e, bu sene kısmetse Şampiyonlar Galası'nda Poyraz e, Türkiye Motosiklet Federasyonu Motocross Şampiyonası'nda e, elli cc mini kategorisinde şampiyonluk kupasını kaldıracak e, Şampiyonlar Galası'nda. E, üzerinde adı yazılı şampiyonluk kupası olacak diğer arkadaşlarıyla beraber. Bu bizi onurlandırıyor ama bu sporun dediğim gibi e, maliyetleri çok yüksek. E, bu konuda e, tabii ki biz de belediyelerden veya bazı farklı kurumlardan destek bekliyoruz. E, bu sporda sponsorluk çok önemli. E, çünkü gitgide gelişen bir spor ve e, göz önünde popülerleşen bir spor. E, bu konuda bize destek sağlarlarsa her türlü desteği, her türlü sponsorluğu açığız. E, bu konuda destek bekliyoruz sadece. Teşekkür ederim.
Ben Poyraz. Ee, babamla beraber bu spora başladım. Onun yaptığını bildikçe, videolarına baktıkça ben de istedim. Motor aldı. İlk önce eğitimle başladım. Başkasının motoruna bindim. Devam ettikçe altı yarışı da kazandım. Kupa aldım. Türkiye şampiyonu oldum şimdi. Türkiye birincisi oldum. Motorum da değişti. Şu an değişik olan motor bu motor.
Şampiyonluk ve bu yolda ilerlemek istiyor musun?
Evet.